Evet, şimdi güzel ahlakı Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. O da mühim noktalarını haber veriyor. Adamın biri geldi Peygamberimize sordu. Bana vasiyet et. Ya Resulallah, ben her zaman seni göremiyorum yani. Bana öyle bir tavsiyede bulun ki ben onu yapayım. Resul-i Ekrem o adama dedi ki, madem benden bir tavsiye istiyorsun, yani namazını kılacaksın, orucunu tutacaksın, zekatını vereceksin, bunlar belli şeyler. Benden eğer bir tavsiye istiyorsan, nerede olursan ol, Allah'tan korkmayı şiar edin. Allah'tan kork. Buyurun. Adam başka bir şey daha söylüyor Resulallah. Tamam, Allah'tan korkayım dedi. Başka? Kötülüğün akabinde bir iyilik yap. Yani Allah'tan korkuyorum diyor ya. O adama diyor ki başka ne yapayım ya Resulallah? Eğer elinden bir kötülük sadır oldursa arkasından hemen bir iyilik yap. Ki iyilik günahını gidersin buyurdu. Artır ya Resulallah, bir daha söyle ne yapayım? İnsanlarla güzel geçin. İnsanları idare edeceksin işte güzel geçinmek için. İnsanlarla, yani bunlar ne güzel ahlak. Bir insan insanla güzel geçinir ama işte bir insanlarla güzel geçinmeyi becerdin mi akşama kadar namaz kılıyorsun, sabaha kadar oruç tutuyorsun, sevabı yazılıyor güzel ahlakından dolayı. Akşama kadar oruç tutuyorsun, sabaha kadar da ibadet ediyorsun. Güzel ahlakı elde edince bir tane güzel ahlak. Ne? Yani insanlarla iyi geçiniyor. Hiçbir kimseyi darıltmamaya çalışıyor. Herkesin anlayacağı şekilde söylüyor. Onu anlatıyor, ikna ediyor. Derdine herkese iyilik etmek olacak. İşte o zaman böyle eden adam sabaha kadar ibadet ediyor, akşama kadar oruç tutuyor, sevabı yazılır. Ha. Şimdi eğer bir adamın ahlakı güzelse, kaportası da güzelse, değme keyfine. Bir adam ahlakı güzel mi? Baktığın zaman yüzü de güzel. Mesela şimdi yüzü güzel deyince kaşı gözü, kaşı gözü kara, burnu yerinde, ağzı yerinde, her tarafı güzel. İnsan güzeli.
Ama şimdicik dinle, adamın kaşı güzel, gözü güzel ama burnu kocaman, tahra gibi, ağzı yamuç, tam güzel değil. Ama Allah-u Teala bir adamın vücudunu tam güzel yarattıysa, ahlakı da güzelse o adamı cehenneme yedirmez diyor. Ben bu güzel vücudu, bu güzel ahlak adam sana yedirmek için yaratmadım, cehenneme dur der diyor. Anlaşıldı mı? Ondan sonra yüzü güzel bir adamını görüyor. Cerir! Ne kadar güzelmiş. İnsan güzeli. Allah-u Teala seni güzel yaratmış. Sen de ahlakını güzel et ki cehennem seni yemesin diyor. Ha, şimdi iki husus var. Geliyorlar Peygamber Efendimiz'e, ya Resulallah bizim bir komşumuz var, kadın. Ama kadın hakikaten her gün oruç tutar. Yani oruç tutacak gün nerede oruç tutar? Hiç. Haftanın ekseriyetini oruçta geçirir. Sabaha kadar da ibadet eder. Ama bir huyu var. Komşularla dövüşmediği, çataşmadığı, sataşmadığı adam kalmadı. Herkese de sataşır, dövüşür. Efendimiz dedi ki, onun akşama kadar kıldığı namaz, sabaha kadar, akşama kadar tuttuğu oruç, sabaha kadar kıldığı namazın hiçbir faydası yoktur. Kötü ahlakın gideceği yer cehennemdir. Keşke o kadın mesela herkesle iyi geçinseydi. De orucu da, ondan sonra namazı da olmayaydı. Ama herkesle iyi geçindikten sonra orucu da namaz da var. Daha yüksek makam. Ama ne diyor Peygamberimiz? Onun orucu da, onun namazı da, herkese sataştığından, komşularla dövüştüğünden, herkesi rahatsız ettiğinden dolayı onun yaptığı ibadette hayır yoktur. O doğrudan cehennem ehlidir buyuruyor. O cehennem ehlidir. Evet. Şimdi Peygamber Efendimiz'e soruyorlar diye gidiyor. Demek ki Peygamber Efendimiz şöyle diyor. Mizana baktım yani. Mizanda devamlı ağır gelenlere bakıyorum. Ümmetimin terazisi, ümmetinin mizanı seyrettiriyor. Seyrettiriyor yani Peygamber Efendimizin ümmetinin amelleri seyrettiriyor. Peygamber Efendimiz ben baktım diyor. Evvelü mâ yuzavu fil mizan. Yarın ahirette Allah terazisine ilk koyacağı şey güzel ahlaktır ve cömertliktir. Şimdi kulumun amelini dartın diyecek Allah-u Teala. Ne diyeceğimiş? Kulumun amelini dartın. İlkin hangisini koyalım ya Resulallah diyecekler. Adamın güzel ahlakı varsa onu koyun. Zaten güzel ahlak varsa adam işi görür. Tamam. Ondan sonra neyi koyacağız ya Resulallah? Cömertlik. Cömertliği elden bırakmayacaksın. Cimri ne? Daima vermemek için bahane arıyor.
Mesela şimdi adam bakıyor şimdi. Cemaat-i Müslümin cimrilik. İşte camimizin borcu var. O şimdi vermemek için. Caminizin borcu var ama toplanana hoparlör alıyorsunuz siz. Onun için size para vermeyeceğim. İşte asıl cimri bu. Ya Rabbi benim aklıma geliyor. Ben cami için veriyorum, onlar hoparlör için harcanıyorlar. Ama bak ben cami için veriyorum. Onları ıslah et, benimkini de kabul et diye. Sen cimrilikten kurtar, onlara da dua et. Ama cimriliğin baskın gelirse sen para vermeden geçer gidersin. Anlaşıldı mı? Cimri asıl vermemenin hesabını yapandır. Cimri vermemek için bahane arayan, cömert de vermek için bahane arayan. Kendine baktır oğlum. Güzel ahlak sahibi misin değil misin? Kime öğretecek bunlar sana? İşte bitti o kadar. Mizana ilk konacak güzel ahlak ve cömertliktir. Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Biz namaz kılıyor ki hemen namaza başlıyoruz. Neden? Halbuki ise kamet ediliyor ki duaların kabul edileceği bir vakittir. Kamet ediliyor ki neymiş? Kamet ediliyor ki duaların kabul edileceği bir vakit olduğundan Peygamber Efendimiz şöyle dua ediyor bak. Allah'ım beni takviye et. Bak öyle diyor. Şimdi şöyle diyor. Allahümme ehdini li ahsenil ahlak. Ya Rabbi güzel ahlaka ben, beni güzel ahlaka, ahlakın yolunu göster. Ya Rabbi beni kötü ahlaklı kılma diye dua ediyor kamet ederken. İleride şimdi anlatacağım. Şimdi asıl mevzumuza gelelim. Allahü Teala imanı yarattı. Küfrü de yarattı. Bir iman var. Bir de karşı imanın karşısında küfür var. İman baktı kendi kendine biraz zayıf görüyor kendisini. Dedi ki ya Rabbi beni takviye et dedi. İman beni takviye et deyince ona dedi ki güzel ahlak ve cömertlikle takviye ediyorum sen. Sen eğer imanın takviye olması istiyorsan imanını güzel ahlakla ve cömertlikle takviye et dedi. Küfür de baktı ya Rabbi ona bak kuvvet veriyorsun ben zayıf kalıyorum. Küfre de dedi ki aynı şekilde Sen de kötü ahlakı yap ki küfrün kuvvetli olsun. Yani kötü, şimdi adam gavur olduktan sonra gavurluğu iyice kavileşmesi için ne yapması lazım? O da kötü ahlak sahibi olması lazım. İyice gavurluğu ne yapsın? Şeddat kadar gavur olsun. Firavun kadar gavur olsun. Nemrut kadar gavur olsun. Nasıl? Küfründen sonra yapmadığı kötülük ne yapmıyor? Kalmıyor yani işte. Onun için küfür bana yardım et dedi. Allah-u Teala ona kötü ahlakı verdi. İman bana yardım et dedi. Ona da güzel ahlakı verdi. Tamam mı? Bitti. Peygamberimiz İnna Allaha istahlese hâzet dînel nefsi ve lâ yuslihu li dînikum illa sağâ vel husnul. Allahu Teala bu dini, İslam dini kendi için yarattı. Sizin dininizi iki ıslah eden şey vardır. Eğer dininizin ıslah edilmesi, düzeltilmesini istiyorsanız, dininizi düzeltecek şey birinci zenginliği şeydir, yani cömertliktir. İkincisi güzel huydur. Eğer dininizi kuvvetleştirmek istiyorsanız güzel huya ve cömertliğe çok dikkat ediniz. Çünkü güzel ahlak Allah'ın büyük ahlakıdır. Husnül hulku hulkullahül azim. Ahlak güzelliği Allahü Teala'nın büyük ahlakıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Müminlerin en faziletlisi hangisidir? Yani müminlerin iman yönünden en üstünü hangisidir? Mümin yönünden en kuvvetlisi ahlakı en güzel olandır. O zaman Peygamberimiz dedi ki, ey insanlar, siz mallarınızın hepsini vermekle insanlara iyilik edemeyi başaramazsınız. Çünkü malınız biter. Ey insanlar, malınızı bütün insanlara vermek suretiyle iyiliği başaramazsınız. Ama herkese güzel yüz göstermek, yani güzel yüz göstermek suretiyle ve güzel ahlakla siz mallarınızla insanlara yardımı yetiştiremezsiniz. Yardıma malınız yetmez. Onlara güler yüzlü olun. Ondan sonra güzel huy sahibi olun. Evet. Üç ders oldu mu şimdi? Bitti mi yani?